Fırfır örgü modeli
Yeni gelenler vardı.
nasıl yapılır diye merak edenler ilk önce başlama şekli böyle.
İnanmıyorum şimdi şirinliğe bak.
Abi bayanlar konuştur ki ondan nasıl olmayacak.
En ben anlatıyorum.
Ne?
Öncelikle bu kafası karışmasın diye. Öncelikle ilmek atarken konuşsana sen. Neyse, bayan dilsiz olduğu için konuşamıyor.
Bundan bir tane çıkar mı?
Atı çıkar.
Bir tane daha.
Cemile atın bir gel.
Çıkar ya.
Ucunu. Onu da belli aralıklar söyleniyor. Hı hı. Komşular gibi değil mi?
Söylesene ne yaptığını.
Hı.
Baba boş.
Aldığımız ilmekleri içinden ilmekler geçirerek örgümüze devam ediyoruz.
Yumuşak. Örnek mi başlatıyorsun?
Belirli aralıklar vererek.
Ne?
Örnek mi başlatıyorsun?
Yani nasıl yapılıyor diye millet merak ediyor ya.
Buldun hazır bir tane yapan.
Yo abla gelip yapıyor her gün ya.
Ha ne güzel. Hmm.
Kötü değil. Fırfır. Bak kendine.
Hep aynı yerlerden alınıyor.
Hadi o kadar belli aralık. Hı hı.
Aralıkları tabi.
Bas bas bas.
Hatta aa, o zaten şey. O ipi sana şey diyelim.
Keşke oradan başlamasın.
Bak oraya da çağırıyorlar.
Üç numara.
Şimdi şişin bir kısmını da ojeyle işaretleyerek
İkimiz de altı numara mı?
dört beş lira yapılabilir. Şişin bir kısmını ojeyle işaretleyerek o ölçüleri de rahatlıkla bulabilirsin.
Ya hayır hayır. Göz kararı yapıyorsun.
Göz kararı.
Tam da işte ben gösterilerde pratik gösteriyorum. Türkü mü?
Ojeyle gerek yok yani. Göz kararı yaparsın.
Hatta onu çizilmiş santimle üç yaparsın.
Doğru. Onlar iki milyon olsun.
Bak o daha çok tutulur.
Çizilmişler iki lira.
Kolaylık ya.
Fırfır için yapıyor. Çizilmişler iki lira. Normaller bir lira.
Heh.
bir lirada para kazanıyorlar.
Anladım, anladım.
Basit, sadece sistemin yöntemini bilene.
Evet.
Bundan ibaret böyle işte.
Diyelim öbür tarafını mı yapacaksınız? Renk değiştirmek istiyorsunuz.
Hı.
Onu da göstereyim size.
Tamam. Sen bana öğrendin. Öğrenirim, alacağım şimdi.
İpini alıyorsun, yapıyorsun, paylaşıyorsun.
Yok yavrum orada olan arkadaş. Hepsi.
Bu eksik.
Nerede?
Sürekli çok güzel.
Kaç normal yazıyorum? On lira. Normal değil. Biz beş lira veriyoruz. toplam beş lira. Evet.
Bak Lale'nin şeyi buradayım.
Ne yapar?